Studiyamızda üç özel musafir, angıları geldiler Azerbaycan'ın Baku kasabasından, nerede geçti ikinci Halklararası Türk İntegraţiya Olimpiadası da nereye katıldı sefte bu yıl bizim de öğrenicilerimiz Etuliya köyünden hem de Kıpçak'tan. Angelina aldı birinci yeri, Alina da Nedioglo aldı ikinci yeri. Onlar, onlarla mutlaka gitti üüredici Saveliy Ekonomov adına liţeyinden, Etuliya köyünden, liţeyin öndercisi Svetlana Georgievna Hjora. Sabahınız hayırlı olsun.
Hayır olsun.
Hoş geldiniz studiyamıza.
Sağ olun.
Öncelikle isterim kutlamaa herbirinizi, kızlar, birinci, ikinci yer Türk dünyasında bu kadar halklararası uğrunda olimpiyadada ilk yerleri alma. Bu e, değil sadece e, ense iş, bu e, Gagauz dilinin e, uğrunu gösterme, angısını siz bilirsiniz. Öyle mi?
Öyle.
Şimdi başlayacağız Alem Svetlana Georgievna'dan. Annadasınız, nasıl geçti olimpiyada, nasıl atmosferaydı hem de nasıl sizi karşıladılar?
Bakü'ye gitmek bizim için bir unutulmaz olay. Bizi çok güzel karşıladılar, çok sıcak karşıladılar. Bizi karşıladılar bayraklarla. Daha açan biz gördük bizim küçücük Gagauziyanın bayrağını. O kadar çok bayrağın içinde biz çok duygulandık. Biz duyduk kendimizi e, Türk dünyanın ailenin bir parçası. Uşaklar da çok sevindiler. Foto çektiler. Biz hiç umut etmedik. Hani bizi öyle yüksek uğurda, öyle güzel karşılayacaklar. Ama ben ilkin isteyeyim dönmeye bizim başkanımıza. Hangisi yardım yardım etti bize çıkma bu yüksek uğura. Pay alma bu olimpiyadada o bir pek pahalı olur. Biz onu orada anladık. Açan hoca orada bulunduk, anladık. Hani o bir e, pahalı hoşluk. Ee, isteyeyim ona söyleme hani sağ olsun, hep ilerletsin. Gagauziya'yı çıkarsın yüksek uğura. İlerletsin bizim kulturamızı, bizim tradisiyalarımızı, bizim dilimizi. Biz orada bulunarak duyduk kendimizi iyi, içinden bize köstek hiç olmadı laf etmeye başka dinlerle. Biz hem Rusça biliyiz güzel laf etme, hem Gagauzça biliyiz laf etme. Bize Türkiye'den gelenine sordular. Siz nereden geldiniz buraya? E biz söylüyoruz Gagauziyadan. Çoğu hiç işitmemişti. Ama şimdi bundan sonra dediler bilecekler. Biz değiştik telefonlarımızla. Da onlar bize söylediler, hani siz laf edirsiniz bizim dedelerimizin dilinde. Bizde bu dialektte pek az kaldı laf eden. Da biz istiyoruz siz koruyasınız da kaybetmeyesiniz bu dialekti. Çok güzel laf edirsiniz diye. Onuştan da ben bugün düşündüm hani laf edeceğim bizim dialektte. Hem de hepsi çok şaştı. Hani köyden gelen uşaklar bile yüksek uğurda bilgileri var. Ona dediler bizde Türkiye'de kasabalarda bile uğurda uşaklar, a sizin köylerde. Da birkaç kere soruşturdular siz mutlak mı köyden geldiniz buraya? Biz dedik da. İşte onuştan biz çok mutluyuz kendimizi. Ben kızlarıma da çok e, sevineyim, hani onlar öyle uğur gösterdiler de bizim büyük liseylerimiz hem Yanakoglu hem Ekonomova kalktı bu yüksek uğura. Natalya Nikolaevna Kristeva hangisi ayırdı bizim şkolaları köylerden. Hani köylerden uşaklar da var nasıl çıksınlar bile uğurları. Çok şükür ederim onlara.
Sağ olun. Angelina hem de Alina. Siften bu takım uğra katıldınız olimpiadalara.
Ben sefte katıldım.
Ne en ilk şaştırdı sizi, ne gözlerinizle portrede çıkardınız, ne aklınızda kaldı?
Hmm, ben şaştım hani Baku'da pek güzel. Ben denedim hani orada var dikili çok ağaç, çok çiçek, her yersi yeşil. Ee, Bana diyene bu büyük bir plus insana diyene, sağlığına için.
Hı hı.
Ben pek beğendim. Ben çok korkardım oraya gitmeye çünkü ilk kez her kere hepsi korkuyor uçmaya. Çok mutlundum hani bizi oraya çağırdılar da biz pay aldık olimpiyadasında. Hiç duygulanmadım ne çünkü bilirdim hani ben çok bilirim de varınca yazayım onu da pek korkmadım yazma olimpiyadayı. Ama sonra açan biz beklerdik ki rezultatları ben уже çekildim biraz korkma hani ben bir şey almayacağım.
Ya açan işittiniz adınızı?
Ben anlamadım hani söylediler benim adımı bakıyorum Svetlana Georgievna söyle bana çık Angelina ne sen oturuyorsun yerinde. Ben çıktım. Çok mutluluk vardı benim gözlerimde. Ben isterim ağlama.
Oldu. İlk yeri kazandınız.
Da kazandım ilk yeri.
Ne en zor geldi e, olimpiyadayı yaparken, geçirerken?
Bize verildi bir buçuk saat ama ben yazdım otuz minuttan onu. Çıktım yerken bana kalsa onu ama ıslah yazdım onu. Dilde pek zor bana.
Yazılı. Aha, yazılı formada geçti olimpiyada.
Da.
Hı hı.
Nasıl soruşlar vardılar?
Vardı soruşlar fizikadan, matematikadan, himiyadan, istoriyadan, biologiyadan. Pek çok soruş vardı, pek meraklıydılar onlar.
Hangi dilde olimpiyada geçti?
Vardı dört dil, varınca Kendin ayırasın, hangi dilinde yazacağım.
Siz hangi dili seçtiniz?
Biz seçtik Rus dilini, çünkü biz Türkçe hem Azerbaycan, Azerbaycan dilinde yazamayacaktık onu.
Hı hı. Rusça yazdınız.
Da.
Ama onlar e, tekrarlanarlar belli ki her bir dilde hep o soruşlar, öyle mi?
Da.
Hı hı. Güzel. Alina?
Ben pek sevindim, ani seçtiler beni bu olimpiada, bizim liţeyimizin direktoru. Ben biraz korkardım, ama hep o kadar bilärdim, ani ben islää yazacağım. Neçin ki taa ileri ben e, giderdim türlü olimpiadalara şkoladan. Orada da alardım erleri. Bu olimpiadada bana geldi pek meraklı soruşlar. Onlar türlü e,
Uğurlarda?
uğurlardaydılar. Da.
Hı hı.
Onlar geldi bana dil gayet zor, meraklıydılar. Da yazdıynan onu bir gene otuz kırk minutta ben çıktım. Çıktıynan e, duygular, bilmem nasıl söyleme, karıştıydı. Ben yaklaştım Svetlana Georgievna, biz çekettik bakma soruşlar, ama ben e, ben bilerdim, hani hepsi olacak isle.
Hı hı. Hangi uğurlardan soruşlar en zor geldiler? Belki hangi uğurdan da ilin geldiler?
Hmm. En zor bana deyne geldi soruşlar istoriya uğrundan. Orada vardı soruşlar istoriya için, hangisini biz öğrenmeyiz. Biz öyle burada geçmeyiz.
Hı hı.
Ama hep o kadar bana pek meraklı oldu onlar. Ben düşüneyim, hani ben onları isteyim kendime deyne de öğrenme, bilme onları.
Var. Altın hem de gümüş zor mu geldi?
Hmm.
Bana kalsa dil de o kadar zor.
Dilde o kadar zor olimpiyada yazma.
Olimpiyada
Yarım saat çıkmışsınız, önce yarım saatin içinde çıkmışsınız, bir saatte kaldığın anda e, bu vakit beklemeye bir saat kadar e, haylice.
bekledik çok. Biz çekettik bulma cevapları soruşlara. Baktık nice biz cevap verdik. Bize pek meraklıydı ama hangi yer biz alacağız.
Alina, siz e, ikinci yeri açan bitkide sonunda çıkışta sürediler. Beklediniz mi, beklemediniz mi?
Bekledim.
Halis mi? Çünkü inanadınız, hani hepsi soruşlara cevap ettiniz.
İnanmadım hani hepsine. Ama biliyordum, hani çoğuna ben doğru verdim cevap. Söylediğiyle benim adımı çok şaştım. Duygular gene karıştıydı ama çıktım, pek sevindim.
Ee, kızların duygularını halizden de göreriz. Ben şimdi duyarım nasıl siz. <laughs> Şimdi alem daha çok duygulanıyorsunuz. Getirdi akın aklınıza öyle. Ee, Svetlana Georgievna, siz kızların hep bir yanındaydınız. Ee, bütün yolu götür gittiniz, geldiniz. Ee, Us uçakla uçtunuz. Ee, durgunmadan bir yerde, öyle mi? Ta Azerbaycan'dan gittiniz.
Hı hı.
Öyle.
Ee, Olimpiada yazakana acaba siz bu vakit ne yapar, ne yapardınız?
E, orada vardı kolegalar başka memleketlerden. Biz onlarla hepsiciğimiz beklerdik ki herkes kendi ona da getirdi çok öğren, öğrenici kendi memleketlerinden.
Hı hı.
Da biz düşünürdük ne, nasıl sanki soruşla. Biz ilerisi sorduk nasıl olacak soruşla. No, onlar söylediler integr интегрированные будут вопрос. Ama biz bilmirdik nasıl. Ben kızlara derdim korkmayın. Siz bilirsiniz, siz e, anlatacaksınız, siz yazacaksınız, hepsi olacak ıslah. Biz onlarla herkes beklerdi, herkes kendi öğrenicisine düşünürdü. Ne yapıyorlar orada, nasıl düştüler, ona ayırdılar, ona da düşündüm diyeyim. Biri bir auditoriyada yazdı, biri bir ne yapıyorlar orada sanki beklerdik onları. Ben onlara hep derdim korkmayın, hepsi olacak ıslah. Öyle de oldu.
Öyle de oldu.
Da.
Ee, hangi devletlerden yöneticilerle daha tanıştınız?
Kazakhstan'dan vardılar beş grupa, vardı Gruziyadan Türkler, onunla iki grupaydı. Sonra Türkiye'den onunla da üç grupa. Hepsici katıldı iki yüz öğrenici, öğrenici bu olimpiyadaya. yüz yirmi Bak, Baku'dan, Azerbaycan'dan, ondan memleketten kalanı da de biz gelmeli. on beş memleket katıldı bu olimpiyadaya. Biz bunlarla da tanıştık. Kiminle biz otelde yaşadık, onlarla da biz daha yakın sözleştik, laf ettik, pay olduk. Herkes kendi işinden. Ben Angelina'ya da diyeyim, ben hiç umut etmedim. Hani, hani yer alacağız, pay alacağız ben daha düşündüm. Ama hani Grand Prix.
Biz şimdi kızlar getirirler kendi diplomlarını, kendi ödüllerini. Onlar bizim masamızda güzelleşirler. Varınca alasınız da hodulukla gösterersiniz sizin kazandığı ödüllerinizi, buyurun.
Da. Var nasıl mı tamamlayayım?
Da da da.
Hem ben mutluyum hani biz bizim başkanımızın hem Natalya Nikolaevna'nın istediğini biz tamamladık. Medallerle geldik. Ben düşünüyorum hani onlar da kodullanıyor bizimle. Bizim uşaklarla.
Ödüller angıları için yaptığınız yol, angıları için yarım saat içinde yazdınız kendi işinizi.
Hı hı. Aha, göster sertifikat hani dört yıl e, öğrenecek Turkiyada.
Üürenecäm.
Hı hı, kutlarım sizi.
Hı hı.
Çok sağ olun.
Burada Angelina, sizde taa bir kağıt var.
Hı hı.
Ya şimdi onu taa diğerinden açıklayın. Varınca masa üstüne koyarsınız, buyurun. Sizde.
Kazandım Grand Prix üürenmää Türk universitetinde parasız.
Hı hı.
Svetlana Georgievna yardımcı olacak.
Da da parasız öğrenme. Dört yıldan sonra o onun vakti dört yıl. Dört yıldan sonra açan bitirecek Angelina on ikinci klası. O var nasıl gitsin öğrenme orayı. yüz procent stipendiya kabul edecek. O yıllar yani öğrenecek. Te ona bir Grand Prix düştü. Tepka kişinin içinden. Hem bizi teklif ettiler iki bin yirmi altıda Ankara'ya üçüncü Türk İntegraţiya Olimpiyadasına. Dediler, biz sizi Gagauziyadan bekleyiz. Biz isteyiz siz paylaşsınız, geleysiniz buraya. Biz sizi çok sevdik. Sizin uşaklarınız çok yüksek uğurda bilgileri var. Öğrencilerinize de sizin hani hazırlığıyla bile uşak, on, uşakları onlara da götürün bizden selam. Oradan uşaklara ben isteyeyim söyleme hepsine uşakların. Hani çalışsınlar, öğrensinler. Bizim Gagauz dilini öğrensinler. Da pay alsınlar, gitsinler sağlık ileriye gitsin başka öğreniciler. Başka liselerden de pay alsınlar üçüncü integrasiya olimpiyadasında. İleriye iki bin yirmi altı olacak Ankara'da. Da onlar bizi geçirirken söylüyorlar bize hani e, sağlık ileri doğru bu olimpiadaları geçireceğiz Gagauziya'da da. Raz sizde var bile öğrenciler hangileri istiyorlar pay alma, katılma. Biz isteyiz Gagauziya'da da geçsin diyeyim. Biz sat e, mutlu olacağız sizi kabul etme bizim Gagauziya'ya.
Hı hı. Sizin Angelina varınca söylemää, ani bilgilerinizin hatırından, çalışmanızın hatırlarından kazandınız böyle bir bonus. Bu böyle bir şans her birine verilmiyor. İki iş yaptınız. Hem altın aldınız, hem Gran-Pri aldınız.
Hı hı.
Gran-Pri size veremiyorsa bir stimul öteye doğru öğrenmeye var mı haveziniz gitmeye?
Da.
Gideceğiniz mi bu Grand Prix'nin hatırından öğrenmeye birer?
Bana kalsa, ani ben gideceğim. Çünkü ben baktım nereye varınca gitmeye öğrenmeye de sandım hani bu pek iyi olacak bana diye öğrenmeye Türkiye'de.
Kiminle ilin oldu laf etmeye bu çerçevede uşaklarla kiminle siz buluştunuz?
Bana deyni taa ilin oldu laf, hepsinden ilin oldu. Ama taa ilin bana deyni geldi laf etmää uşaklarla Türkiye'den. Bizim diller pek yakın. Da bizde pek islää onlarla e, laf düzüldü.
Hı hı. Güzel. Dostluk edindiniz?
Hı hı.
Da.
Da.
Çok mu?
Çok.
Çok.
Bugünkü günde tutturuyorsunuz mu?
Da.
Da.
Yazışırsınız.
Her gün laf ederiz. Çok e, sevdim onları.
Onları kim ederken?
E, Kazahtan, e, kızcağızla biz pek yakın olduk bu küçük vakitte. Ama hep o kadar yakın. Türkiye'den e, Gruziyadan, ondan.
Ne en pek şaşırdı bu gezintiye, gezintide sizi? Kultura programması oldu mu? Görebildiniz mi kasabayı? Nereye çıktınız?
Gördük. Biz çok yerlerde bulunduk. Çok güzel bu. Ben, ben pek beğendim <laughs> bu yeri. Ben daha isterim gitmeye oraya.
Ne şaştırdı?
Onun, onların kulturası çok güzel. Hem birazcık benzer bizim kulturamıza.
Hı hı. Nerede? Nerede gördünüz? Giyimlerden, yemeklerden mi? İnsan nasıl kendisini gö- götürür mi? Nerede?
İnsanın götürmesinde. Onlar yakın bize. Bu daha kolay yapaya bizim e, sözü.
Hı hı.
Hmm.
Kultura yerinde diakana gezinakana nerede bulundunuz? Yoksa müzelerde mi, parklarda mı? Nereye gittiniz?
Hı.
Svetlana Georgievna yardımcı olabilirsiniz. Kaç gün oradaydınız?
Beş gün.
Bütünde.
Otuzundan beşine kadar.
Hı hı.
Çok vakit, bir hafta.
Beş gün.
Bir hafta biz sor.
Olimpiyada geçti bir gün, bir günde, öyle mi?
Olimpiyada geçti bir gün.
Kalan vakit ne yaptınız?
Kalan vakit, vakiti çok güzel geçirdik. Onunla gezdirdi bizi çok yerlerde. Geydar Aliyev'in santrasında orada çok güzel. Onların yapıları çok güzel. Angelina ile Alina yetiştiremediler foto çekme. O da güzel, bu da güzel. Sonra ben beğendim ondan bu yangın e, var orada nerede ya, e, со средневековья. Yani orada ateşler angılarını tutuşturmuyorlar. Onlar kendileri yanıyorlar. Ziyadelenmiyorlar ama yiyisilmiyorlar de te o kadar vakitler. Te o bize geldi meraklı, biz öyle iş yoktu gördüğümüz. Sonra ondan bayırlarına çıktık, çok güzel orada çok bayırlık yerle gene güzel.
Ne söyleyeceğiniz ana dilin yeri için yaşamakta? Gagavuz dili için de, Gagavuz dilinin yeri için Türk dünyasında.
Bizim Gagauz dilinin yeri var Türk dünyanın arasında.
Var hem de o güzelce ayrıca korundu öyle nasıl geldi evvelden. Niçin söylüyorlar hak oguz dili? Pak dil. Pak dil hangisini anlıyor bütün Türk dünyasında insan.
Ben sağ ol isteyim söylemem mamama, tätime, kakuma, malimeden. Onlar daha küçükten laf ederler benimle Gagavuzca. Bu iş için ben şimdi silah laf edeyim, kolay laf edeyim.
Hı hı. Varkana sözleşmek, laf etmek uğru, som literatura tarafından da, gramatika tarafından da talim biraz öğrenmeli. Bu da sizi kurtarır. Var umudum, bunun için de sizi seçtiler. <laughs> Hani gidersiniz sonra yüksek orada göstermişsiniz bilgilerinizi de, kendi küçük vatanınızı da, kendi üretme kurumlarınızı da.
Ee, sağ olasınız, hani bizimle bu sabaydınız, paylaştınız hem duygularınızla, e, hem e, sizinle birlikte sevindik sizin e, taramak yerlerinizle. Ama kalır neyse tane gösterilmedi masamızda. Onları da istemem kalsınlar e, sadece yatarak masada. Bir keçik var hem de tane kızlar buyurun.
Çeket.
Bu kağıdı bize verdiler bile Maykalanın.
Hı
Bu takım o geride de var simvolu, önünde de. Biz birlik yazıyor burada.
hı.
Burada yazıyor, ani bu ikinci Türk Olimpiyada, İntegraţiya Olimpiadası. Şimdi burada.
Bu futbolkaları başış gibi mi verdiler, ama olsa da olimpiyadada onlarla bir gidip
Bize onları verdiler nece bahşiş, ama söylediler, ani varınca giyelim onları.
giyesiniz. Hı hı. Güzel. Ee, giyeceğiniz, taşıyacağınız mı?
Geleceğiz.
Daha çok da aklınıza getirdiniz. Ee, kutlarız sizi güzel ense işlen birinci, ikinci yer. Siz de Svetlana Georgievna, hani uşakları götürdünüz, onlara e, hem moral tarafından tutturdunuz.
Sağ olun.
Belli ki söylediğin bir laf, hani size hepsi cesla olacak. E, siz yapabileceğiniz işi. Bu da çok lazım hem sorumlu. Bir büyük insan da lazım olsun küçüklerin yanlarında. Küçükler angıları artık büyüdüler de yaptılar tabir Türk dünyasına tabir adım. Sağ olasın. Sen katıldınız programımıza. E, misafirlerimizi geçirecek ana mutlaka istem tabir sıra getirtmem. E, bizim de seyircilerin haklarına hani bu sabah programımızda intervyu yazdık. İki öğrenici kalan angıları Gagauziya'yı temsil ettiler ikinci Halklararası Türk İntegraţiya Olimpiadasında. Birinci, ikinci yeri getirdiler Angelina Doţu hem de Аlina Nedioglo. Hem de bizimle birlikteydi bu sabah vakitinde Saveliy Ekonomov adına liseyin başı Svetlana Georgievna Höra. Sağ olun. Güzel bir gün
Siz de sağ olun, ani
Siz de
size dilerim.
teklif ettiniz bizi.
sağ olun.
Bu sabah bizim.